Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım. Kısrakkuyruğu ya da Latince adıyla Hippuris vulgaris, Plantago yani Plantaginaceae familyasından rizomlu bir tür tatlı su bitkisidir. Atkuyruğu yani Equisetum arvense'yi bir başka videoda anlatırken ona çok benzeyen bu bitkiden de söz etmiştim. Lakin iki bitki aynı aileden değillerdir. Kısrakkuyruğu sığ sularda ve bataklık alanlarda yetişen bir bitki türüdür. Sadece at kuyruğuna görünüm olarak benzer. At kuyruğu gibi dere kenarlarında değil, bizzat derenin içinde yetişir. Kısrakkuyruğunun kökleri su altında olsa da yarım metreyi bulan ve dallanma yapmayan gövdesindeki yapraklarının çoğu suyun dışında kalır. Belirgin olmayan çiçekleri her bireyinde görülmeyebilir. Öte yandan bitki su kanalları ve nehirlerin akışını engellediği bazı bölgelerde istilacı ot statüsü de kazanmıştır. Fakat diğer yandan sulak ekosistem canlıları için de önemli bir bitkidir. Kısrakkuyruğu geçmişten günümüze dek yetiştiği Grönland'dan Arizona çölüne kadar pek çok bölgede bitkisel tedavilerde yaraları iyileştirmek, kanamaları durdurmak, mide ülserlerini ve ciltteki iltihaplanmaları yatıştırmak için de kullanılmıştır. Tibet platosunda yapılan bir araştırmada kısrakkuyruğunun verimli bir metan gazı üreticisi olduğu saptanmıştır. Metan gazı bildiğiniz gibi küresel ısınmanın da başlıca nedenlerinden biri. Fakat kısrakkuyruğunun küresel ısınmaya hiçbir katkısı yok. Çünkü metanı doğal yollardan üretir. Belki gelecekte doğal gaz üretmek için bu bitki teknolojik olarak da kullanılabilir. Kim bilir? Bitki günlüğümü ziyaret eden herkese bu videoyu izlediği, beğendiği, yorum yaptığı ya da paylaştığı için teşekkür eder, bol çiçekli günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.